Evet arkadaşlar, 3. ünitemizi anlattık ve bitirdik. Şimdi uygulama alanı 1'deki etkinlikleri birlikte çözelim. Birinci etkinliğimizle başlıyorum. Aşağıda verilen birinci kutudaki bilgilerle ikinci kutudaki bilgileri eşleştiriniz. Hemen birinci kutucuğumuzu okuyorum. Bir devlet otoritesine bağlı olan toplumsal, dinsel, ekonomik bir dava uğruna mücadele edenlerdir. Bakın bunlar arkadaşlar kimlerdir? Savaşçılardır, değil mi? Belli bir şey uğruna mücadele eden kişiler, ekonomik, sosyal, belli bir ideal uğruna. İkiye bakalım arkadaşlar. Eski Türklerde yiğit, bahadır anlamında kullanılan Alp'in Anadolu ve Rumeli'de İslamiyet'i yaymak için nokta nokta savaşanlarına verilen addır. Değil mi arkadaşlar? Gaziyan, gaziler, yani Alp'in değil mi? İslamiyet'teki daha çok adı neydi? Gazilerdi. Buraya da neyi yazıyorum? A'yı yazıyorum arkadaşlar. 3'e devam edelim. Orhan Bey'in kurduğu düzenli ordudaki atlı askerlerdir. Biz ne demiştik? Yaya yayasıydı, müsellemde atlısıydı. Orhan Bey döneminin ilk düzenli ordusuydu. Arkadaşlar kalemimizi azıcık incetmek istiyorum. Şimdi devam edelim. Bir devlet otoritesine bağlı olarak savaşanlardır. Bakın kimler bunlar? Bir otoriteye bağlı olarak düzenli savaşanlar, askerler. Buraya da ne yazıyoruz? B yazıyoruz arkadaşlar. Bakın 5'i okuyorum. Kapıkulu ordusunun ilk yıllarda asker ihtiyacını karşılamak için uygulanan savaş esirlerinin 5'te 1'inin alındığı sistemdir arkadaşlar. Bu sistem savaş esirlerinden oluşan ordu ne sistemiydi? Pençik sistemiydi. Daha sonra bu devşirmeye dönüştürülmüştü. Osmanlılar'da yöneten sınıflara verilen addır. Bakın yöneten diyor, yönetilen değil. Yönetenlere askeri diyorduk. Bunlar vergiden de muaftı yönetenler. Geçtik 7'ye arkadaşlar. Yeniçerilerin 3 ayda bir aldıkları maaştır. Yeniçerilerin aldıkları maaş neydi arkadaşlar? Ulufeydi. Hemen bunu da yazıyoruz. 3 ayda bir alınan maaş. 8'e bakalım. Osmanlılar'da tımar sisteminin uygulandığı eyaletlerde yapılan sayım işlemleridir. Tamam arkadaşlar, biz buna ne diyorduk? Sayım işlemlerine tahrir diyorduk. Oranın kayıtları tutuluyordu. 9'a bakalım. Osmanlılar'da vergi veren şehir köy ahalisi ve konar göçerlere verilen addır. Bu da neydi arkadaşlar? Bakın genel itibariyle baktığımızda yönetilen kesim biziz demiştim. Halk arkadaşlar.
Devam edelim şimdi. Kapıkulu ordusunun silahların bakım ve onarımından sorumlu olan bölümdür. Biz buna ne demiştik? Cebeciler cephaneden sorumluydu. Hemen bunu da yazalım arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci bölümümüzle devam edelim. Osmanlı Devleti'nde uygulanan tımar sistemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden bazısı doğru, bazısı yanlıştır. İlk ifadeden başlayıp cevap oklarını takip ederek doğru çıkışa ulaşınız diyor. Osmanlı tımar sistemine başlayalım. İlk bu kutucuğumu okuyorum. Dikkat! Devlete ait olan topraklar ekmeleri ve biçmeleri için köylülere dağıtılırdı. Bu doğru. Biz bu koldan devam edeceğiz ama gelin bir de burayı okuyalım. Neden yanlışmış ya da yanlış bilgi mi? Devlet tımar topraklarında çalışan köylülerden vergi toplama hakkını tımar sahibi adı verilen memurlara verirdi. Bu aslında doğru bilgi ama burada yanlış yazdığı için biz bu kutucuğumuzdan devam edemiyoruz. Burayı ben ne yaptım? Kapattım arkadaşlar. Şimdi geçtik buraya. Bu doğru bir bilgi, devam ediyorum. Tımar ya da dirlik sahipleri aynı zamanda toprağın sahibiydi. Bakın buna doğru demiş ama bu yanlış bir bilgi. Tımar ya da dirlik sahipleri toprağın sahibi değildi. Toprağın sahibi tımar sisteminde devletti. Mülkiyeti devlete aitti. Alıp satıp kiralayıp miras bırakamazdık. Bakalım bu kola. Toplanan vergiler beslenen tımarlı sipahi askerleri başkentin güvenliğini sağlarlardı. Arkadaşlar bu bilgi yanlış. Başkentin güvenliğini sağlayan Yeniçerilerdi. Buradaki tımarlı sipahiler, tımar sisteminde yetişen askerler taşrada güvenlik ve düzeni sağlarlardı. Merkezde değil. Dördüncü çıkıştan çıkmış olduk. Gelin şimdi üçüncü etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri kutu içindeki kavramlardan uygun olanlarla doldurunuz. Şuradaki kutucuktaki kavramları dolduracağız. Osmanlı'nın ilk yıllarında nokta nokta adı verilen Anadolu Kadınları Örgütü fetihlere katılmıştır. Bacıyan-ı Rum dedik değil mi arkadaşlar? Hemen şuraya yazalım. Ne demişiz buna? Bakın Bacıyan-ı Rum değil mi arkadaşlar? Devam edelim 2 ile. Orhan Bey'in kurduğu yaya ve müsellemlerden hemen sonra mesleği tamamen askerlik olan gönüllü Türk gençlerinden oluşan Beylerbeyilerinin komutasında savaşa katılan nokta nokta teşkilatı kurulmuştur. Orhan Bey'in kurduğu ne teşkilatıydı bu? Azeplerdi arkadaşlar. Bakın Orhan Bey'in kurduğu ne teşkilatıymış bu? Azepler. Hemen şuraya yazayım. Oradan bulup şimdi işaretleriz. Azepler değil mi? Bunlar yine Türklerden oluşan birliklerdi. Aslında düzenli bir şekilde bunlar ne de alıyorlardı? Maaş da alıyorlardı arkadaşlar. Bakın en üstte hemen şurayı da bir tikleyelim arkadaşlar.
3'e bakalım. Osmanlılar'da yıllık vergi geliri bakın 100 bin akçeden fazla olan dirliklere ne deniyordu arkadaşlar? Geliri en yüksek dirliklerdi bunlar. Has diyorduk değil mi? Bu dirliklere biz ne diyorduk? Has diyorduk. Hemen buraya yazalım. Bakın ikinci sorudaki boşluğu buraya yazdım ben. 4'e geçtik. Genellikle subaşı, kadı ve müderris gibi orta dereceli memurlara verilen dirlikler değil mi? 20 bin ile 100 bin arasında olan geliri neydi arkadaşlar? Zeametti arkadaşlar. Orta dereceli olanlara da ne veriliyordu? Zeamet. Bakın zeamet. 5'e bakalım. Pençik sistemi Kapıkulu ordusunun asker ihtiyacını karşılamada yetersiz kalınca nokta nokta uygulanmıştır. Pençik sistemi yetersiz kalınca devşirme uygulanmıştı. Bakın Pençik'te savaş esirlerinden alıp yetiştirilip bir ordu oluşturuluyordu. Devşirmede ise gayrimüslim çocuklar planlı bir şekilde toplanarak yetiştiriliyordu. 6'ya bakalım. Gayrimüslimlerden nokta nokta ailelerin çocukları devşirme olarak alınmazdı. Musevilerden devşirme çocuk alınmıyordu. Daha çok bunlar ticaret erbabıydı. Lütfen bunu da unutmayalım. Kimden alınmamış? Musevilerden, Yahudilerden alınmamıştır. 7'ye bakalım. 1. Murat döneminde Pençik oğlanlarına askeri eğitim vermek için Gelibolu'da nokta nokta kurulmuştur. Bakın ne kurulmuştu? Acemi Ocağı. Hani Türk ailesinden sonra nereye gidiyordu o çocuklar? Değil mi? Bir eğitim aldıktan sonra Acemi Ocağı'na gidiyordu ki bunu da vurgulamıştık. 8'e bakalım. Savaşa katılmak dışında başkentin güvenliğini sağlar ve padişahın merkezi otoritesini güçlendirirdi. Kimdi merkez güvenliği sağlayan başkentte bulunan askerlerimiz? Yeniçerilerdi değil mi arkadaşlar? Ünlü Yeniçeriler. 9'a bakalım. Ürün olarak toplanan vergiye nokta nokta vergi adı verilirdi. Nasıl vergi? Ben size bunu anlatmıştım. Ayni. Dedim ki mesela buğday alıyorsa bir kısmını aynen buğday olarak veriliyordu. Bazen de nakdi para olarak verilebiliyordu. Ona bakalım. Orhan Bey'in kurduğu nokta nokta ve müsellemler Kapıkulu ordusunun gelişmesiyle askeri amaçlı köprü yol yapımı, kale tamiri ve inşası, hendek kazımı gibi işlemlerde yani ordunun geri bölümünde kullanılmıştı. Yaya ve müsellemdi değil mi? Osmanlı'nın ilk düzenli ordusu Orhan Bey'in kurduğu neydi arkadaşlar? Yaya, müsellem, bunlar da Türkmenlerden oluşuyordu.